Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda neredeyiz? LC Waikiki'deyiz. LC Waikiki'de çok güzel bir tişörtün yanındayız. Şöyle bu bluzumuzun kol ağızları şöyle uzun kollu ve yakası yuvarlak geliyor. Güzel bir model, rahat bir model. Günlük giyilebilecek bir model Efe. Evet. Bu ürünümüzün taksitli fiyatı 199.79, peşin fiyatı 179.99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir model, yine güzel bir bluzumuz var. Yanlarda küçük küçük yırtmaçları var arkadaşlar. Kolları uzun ve sade bırakılmış, yuvarlak yaka ve bu bluzumuzun fiyatı, bu bluzumuzun taksitli fiyatı 221.99, taksitli fiyatı, peşin fiyatı 199.99. Evet, yine güzel bir model. Yakası şıkır şıkır işlenmiş boncuklarla. Etek kısımlarında yanlarda küçük küçük yırtmaçları var. Kolları sade bırakılmış arkadaşlar. Ve şu güzel modelimizin fiyatı. Evet, bu modelimizin taksitli fiyatı 277.49, peşin fiyatı 249.99. Evet, yine güzel bir modelimiz var. Şöyle yakasında 3 tane düğme ve şöyle bir güzel model yapmışlar arkadaşlar. Kol ağızları lastikli ve bu güzel modelimizin de fiyatı. Evet, bu güzel bluzumuzun taksiti fiyatı 277.49, peşin fiyatı 249.99. Evet arkadaşlar, şöyle güzel uzun bir elbisemiz var. Elbisemiz 3 parçadan oluşuyor. Yakası düğmelerle kapatılmış. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Ve güzel bir model. Uzun elbise sevenler için çok güzel bir model arkadaşlar. Elbisemizin taksitli fiyatı 610.49, peşin fiyatı 549.99. Evet, yine güzel bir modelimiz var ve bu elbisemiz ön taraftan boydan boya düğmeli ve yanlarda yırtmaçlar. Belinde şöyle bağcıklı beli arkadaşlar elbisemizin ve kol ağızları da düğmeli. Güzel bir model, yakalı bir model arkadaşlar.
Elbisemizin taksiti fiyatı 610,49, peşin fiyatı 549,99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir elbise modelimiz var. Elbisemizin beli bağcıklı gördüğünüz gibi ve yakası da yarıya kadar düğmeli. Kol ağızları yine aynı şekilde düğmeli arkadaşlar. Ve bu elbisemizin fiyatı, bu elbisemiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 443,99, peşin fiyatı 399,99. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tuniğimiz var. Tuniğimiz yakasında baskı deseni var ve yanlardan hafif yırtmaçları var. Evet. Kol ağızları sade bırakılmış. Yuvarlak yaka. Bu tuniğimiz indirimde. İndirimli fiyatı 366,29, taksiti fiyatı, peşin fiyatı 329,99. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tuniğimiz yine var. Sade. Yanda hafif küçük yırtmaçları var. Kol ağızları şöyle yapılmış. Lastikli bir şekilde ve yuvarlak yaka. Tuniğimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 499,49, indirimli peşin fiyatı 449,99. Evet. Yine değişik bir model olan tuniğimiz. Eteğine şöyle bir güzellik yapılmış ve yırtmaç bırakılmış arkadaşlar. Tuniğimiz yuvarlak yaka ve kol ağızları şöyle lastikli yapılmış. Evet, bu tuniğimizin de fiyatı, evet, bu tuniğimiz de indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 332,99, indirimli peşin fiyatı 299,99. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tuniğimizle yine karşınızdayız ve tuniğimiz önden düğmeli, yanlardan şöyle oymalı ve kol ağızları sade bırakılmış arkadaşlar ve yakalı tabii ki. Güzel bir model. Bu tuniğimizin taksiti fiyatı 399,59, peşin fiyatı 359,99. Evet. Çok güzel bir renkte yine tuniğimiz var arkadaşlar. Önden komple düğmeli. Yanlardan oymaları var. Ve Kol ağızları düğme ile kapatılmış arkadaşlar. Ama çok güzel bir model. Ve bu tuniğimizin fiyatı, evet, bu tuniğimizin peşin fiyatı 399.59, peşin fiyatı, pardon, taksitli fiyatı 399.59, peşin fiyatı 359.99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir modelimiz var, tunik. Önden komple düğmeli, yanlarda yırtmaçları var arkadaşlar. Kol ağızları düğme ile kapatılmış ve yakasında bir tane cep koymuşlar arkadaşlar. Bu tuniğimizin de fiyatı. Evet, bu tuniğimizin de peşin fiyatı 399.59, pardon, taksiti fiyatı 399.59, peşin fiyatı 359.99. Evet arkadaşlar, güzel bir kareli eteğimiz var. Eteğin ön kısmına düğmeler konulmuş. İki parçadan oluşuyor eteğimiz ve beli bağcıklı. Beli lastikli ve bağcıklı arkadaşlar. Eteğimiz şöyle geliyor gördüğünüz gibi. Eteğimizin peşin fiyatı 554.99, taksiti fiyatı arkadaşlar, eteğimizin taksiti fiyatı 554.99, peşin fiyatı 499.99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir uzun eteğimiz var. Eteğimiz sade, beli lastikli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hoş bir rengi var ve çok da güzel, sade, evde rahatlıkla, dışarıda rahatlıkla giyebileceğiniz bir etek. Eteğimiz indirimde. İndirimli taksitli fiyatı 443.99, indirimli peşin fiyatı 399.99. Evet, yine şıkır şıkır bir eteğimiz var arkadaşlar. Eteğimizin iç kısmı şöyle astarlı geliyor. Ve beli lastikli arkadaşlar eteğimizin. Eteğimizin taksiti fiyatı 554.99, peşin fiyatı 499.99. Arkadaşlar şöyle geniş paçalı kot pantolonumuz var. Bel kısmı şöyle fermuar ve düğmeyle kapatılmış. Cepleri var. Klasik bir model bel kısmı arkadaşlar.
Şöyle görüntüsü kot pantolonumuzun. Bu pantolonumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 499.49, peşin fiyatı 449.99. Şöyle arkadaşlar dar paçalı pantolonlar, yani klasik pantolonlarımız ve şöyle fermuarlı ve düğmeli, yanlardan cepleri var, arkasında iki tane cebi var, dar paça gelmiş ve bu pantolonumuz da indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 499.49, peşin fiyatı 449.99. Yine şöyle bir kot pantolonumuz var. Paçası bayağı geniş bırakılmış ve fermuarlı ve düğmeli olan bu pantolonumuzun şu anda indirimde olan indirimli fiyatı, taksiti fiyatı 443.99, peşin fiyatı 399.99. Evet. Yine bir kot pantolonumuz ve etek kısmını şöyle bırakılmış. Beli fermuarlı ve düğmeli. Yanlardan cepleri var. Arkasında cep var. Aynı şekilde arkadaşlar bu kot pantolonumuz da indirimde. İndirimli taksit fiyatı 499.49, indirimli peşin fiyatı 449.99. Arkadaşlar şöyle kumaş bir pantolonumuz var. Pantolonumuzun paçaları şöyle önü fermuarlı ve iki kopçayla kapatılmış, bir de düğmesi var. Cepleri açılabiliyor. Arkadan lastikli ve güzel bir model pantolonumuz. Kumaş bir pantolon arkadaşlar. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksitli fiyatı 399.59, indirimli peşin fiyatı 359.99. Şöyle beyaz kot pantolonumuz var arkadaşlar. Dar paçalı ve beli düğmeli ve fermuarlı, cepleri var. Evet, bu pantolonumuz da indirimde arkadaşlar. İndirimli fiyatı, taksitli fiyatı, indirimli taksitli fiyatı 443.99, indirimli peşin fiyatı 399.99. Evet arkadaşlar, şöyle siyah bir kumaş pantolonumuz var. Geniş paçalı, önden düğmeli ve fermuarlı, yanlarda cepleri var arkadaşlar.
Ve bu güzel pantolonumuzun, kumaş pantolonumuzun fiyatı, evet, kumaş pantolonumuz da indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 399.59, indirimli peşin fiyatı 359.99. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir pantolon modelimiz var. Pantolonumuz şöyle geniş paçalı etek pantolon gibi bir şey. Yanlarda cepleri var. Arkadan lastikli, evet. Beli lastikli yani. Güzel bir model, rahat bir model. Evet. Bu pantolonumuz indirimde arkadaşlar. İndirimli taksidi fiyatı 310.79. İndirimli nakit fiyatı 279.99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir pantolon etek modelimiz var. Şöyle siyah beyaz beli lastikli olan bu pantolonumuzun taksiti fiyatı 221.99, peşin fiyatı 199.99. Evet arkadaşlar, yine şöyle güzel bir pantolon modelimiz var. Pantolonumuzun paçalarını güzelce kurdelelerle süslemişler. Şöyle arkadaşlar, yanlarda cepleri var ve beli lastikli pantolonumuzun. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 366.29, indirimli peşin fiyatı 329.99. Arkadaşlar şöyle bir gömlek modelimiz var. Önden düğmeli, yanlardan yırtmaçı var. Kolları yarım kol. Şöyle gömlek sevenler için güzel bir model. Bu gömleğimizin indirimli taksi fiyatı 443.99, indirimli peşin fiyatı 399.99.